Adım Şeyma, tutkuyu nasıl elde ederiz?
Şeyma canımın içi çok çok güzelsin. Burnun, alnın, dudakların çok güzel, çok içim çenen, boynun. Saçların çok güzel, çok kaliteli. Aslan gibisin. Ee, nur yüzlüm, bir kere karşındakinin Allah'a inanması lazım. Allah'ı sevmesi lazım. Allah'tan korkması lazım. Ee, seni çok değerli görmesi lazım. Bir sanat eseri olarak görmesi lazım. Senin haysiyetini, şerefini, namusunu, onurunu kendi haysiyeti, şerefinden, namusundan daha üstün görmesi ve daha önemli görmesi lazım. Sağlığına, sıhhatine, dinine, imanına özen göstermesi lazım. Seni bir mücevher gibi, nadide bir çiçek gibi koruyup kollaması lazım. O zaman sen zaten tutkuyu yaşarsın. Ama ete susamış, aç bir sırtlan gibi gelirse, senin haysiyetini, şerefini, namusunu önemli görmezse, tutku değil de sadece nefret gelişir. Başka bir şey olmaz.